Rahmetiyle ve merhametiyle muamele eylesin. Rabbim sevenlerine, öncelikle babasına, annesine, eşine, kardeşlerine, dostlarına, arkadaşlarına, akraba talukatlarına sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Bu acı taze bir acı. Öncelikle yakınları sabretsinler. Rabbimizden geldik, Rabbimize döneceğimize imanımız var. Biz Allah'a aitiz, Allah'a döneceğiz. Sabretsinler ve Rabbi aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ruhları için geçmişlerimizin ruhu, dualarımızın kabulü ve musallada bulunan merhum Yiğit kardeşimizin ruhu için hasreten Allah rızası.